Konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz programımıza Sayın Tarhan.
Hoş, hoş bulduk. Teşekkür ederim Sıla Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, bu hafta da buluştuk sizinle ve bugün konforculuğu konuşacağız. Şimdi öncelikle konfor kavramını ve konfor alanı kavramını bir açıklamak lazım sanıyorum. Çünkü kafaları karıştırabiliyor bu e, kavram.
Tabii.
Yanlış anlaşılabiliyor. Ne, nasıl anlatırsınız bize?
Tabii. E, konfor kavramı şöyle konfor e, konforculuk olarak da biliniyor. İşte konfortizm olarak da biliniyor. Konfor, yani kişinin kendisini rahata düşkünlük olarak da tanımlanıyor.
Hı hı.
Rahatına düşkünlük. Konfor olanı kişinin kendini rahat hissettiği alan orada oluyor.
Hı hı.
Konforculuk burada kastediliyor. Yani zaten Türkçedeki rahatlık, rahat kelimesi konforculuğu karşılıyor. Rahatçılık, konforculuk olarak karşılıyor. Bu şekilde tanımlama yapabiliriz yani kişinin.
Evet. Evet.
Yani bu, bu e, arttı değil mi?
Ee,
Sizin de şey yaptı, konforculuk küresel olarak bir hastalık halinde arttı.
evet, evet öyle gözlemliyoruz. Ee, son dönemde özellikle bu neden kaynaklanıyor?
Tabii. Şimdi konforculuğun artmasının e, modernizm e, getirdiği bir e, sonuç aslında. Yani hiç de şaşırtıcı değil. Mesela ne gibi? Teknolojik kolaylıklar oldu, ekonomik imkanlar arttı, değişen toplumsal normlar değişti, değerler değişti, beklentiler değişti. Eğitim sistemi de bunu teşvik ediyor bununla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bu özellikler birleşince konforculuğu yaşam yaşam felsefesi değişti insanın. Yaşamın amacı kişisel, bireysel kişisel kontrolü olarak kişinin önüne çıktı. Kişinin e, konfor e, sadece kendi konforunu düşünen insan e, odaklı bir yaşam felsefesi ortaya çıktı. Bunu eğitim sistemi, küresel normlar, kapital sistem bunu teşvik etti bunun sonucunda.
Hı hı.
Yani kendi çıkarına, kendi konforuna yaptığın şeyler doğrudur.
Hı hı.
Kendi konforuna uymayan şeyler yanlıştır diye doğru yanlış kavramlarını değiştirdi. Yani kişinin bireysel rahatlığı, bireysel faydayı toplumsal faydaya tercih ettiren yaklaşımlar küresel olarak konforculuğu teşvik etti.
Hı hı. Hı hı.
Hatta daha da ileri şeyler söyleyebiliriz. Şöyle ki bu konforculuğun yaygınlanması artık şu anda insan sağlığını tehdit oluşturdu. Rahatlık hastalıkları var. Altı tane tanımlanmış rahatlık hastalığı var.
Evet.
Rahatlık hastalığı. Bir tanesi obezite.
Hı. Evet.
Yani diğeri, diğeri ikisi fiziksel, üçü, yani beş hastalık pardon şu ana kadar tanımlanmış. İkisi fiziksel, üçü de psikolojik, psikiyatrik rahatsızlıklar. Fiziksel rahatsızlık, obezite, fiziksel hastalık da hareket azlığından kaynaklanan organ hastalıkları.
Evet. Hı hı.
Kalp damar hastalıkları, romatizmal hastalıklar gibi hastalıklar. Kronik hastalıklar ileri yaşlardaki, şu anda tıbbın üzerine yük olan ileri yaşlardaki birçok hastalık bakıyorsunuz. Genç yaşlarındaki ya hareket azlığından ya beslenme bozukluğundan, yaşam stili hatalarından kaynaklanıyor hepsi.
Hı hı.
Bunu görüyoruz. Bu rahatlık hastalıkları olarak tanımlanıyor.
Evet.
İkinci, diğer psikiyatrik rahatlık hastalıklarda mesela bağımlılık.
Hı.
Kişi zahmetten kaçıyor, kolay hazza yöneliyor.
Hı hı, hı hı.
Yani emek vererek, yorularak, bir anlam peşinde koşarak e, mutlu olmak yerine kısa bir bağımlılık maddesi alıp o an o an konfor mu yeter bana ne gelecekten diyor.
Ya da zorluklarla baş etmeye uğraşmak yerine.
Zor istemiyor, rahata kaçıyor. Kolaycılık ve rahatçılık aslında.
Hı hı.
Kolaycılık. İkincisi yalnızlık.
Hı.
Şeyin en önemli şey, yani ortaya çıkan, modernizmde çıkan arka, arka plandaki görüyoruz. Yalnızlığın arka planında ciddi bir şekilde rahatlık hastalığı var. Mesela eşiyle problemleri çözmek yerine baş boş ver, eş önemli değil, sen önemlisin diyor. Kolaya kaçıyor o anda. Rahatlaşıyor, yalnızlaşıyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yalnızlaşıyor. Yani bu yalnızlaşması ve çocuğunu eğitmek, uğraşmak için zaman ayırmak yerine bırakıyor. Çocuk bir sürü yanlışlar yapıyor. İp inceldiği yerden kopuyor. Yani bu nevi ne oluyor? Şey, ya, e, yalnızlaşıyor. E, aile değerlerine de etkiledi bu. Bağlarını da etkiledi. Diğerde mutsuzluk ortaya çıkıyor bunlar olduğu zaman.
Hı hı, hı hı.
Yani bu bütünler, hatta bununla ilgili bu e, Holocaust konusunda çalışmaları olan Hannah diye bir filozof var.
Evet.
Onun yaptığı çok ilginç çalışmalar var. Böyle eğitimci o. Yani bu insanlar niye kötülük yaptı dediğin zaman insanların kötülük yapma sebebi olarak e, yani bu psikopat değil o insanlar. Çocukları öldüren, yani böyle eğitimli, yani eğitimli psikopatlar, e, acıma, merhametsiz eğitimciler ortaya niye çıktı?
Hı hı, hı hı.
Bebek katilleri niye ortaya çıktı diye yapılan araştırmalarda şu çıkıyor. Kötülüğün sıradanlaşması çıkıyor. Peki niye kötülük sıradanlaştı?
Hı.
Niye kötülük? Çünkü kötülük karşısında insanlar kurulu düzen böyle istiyor deyip rahatına kolayını düşündüler.
Hı.
Uyum sağlama olarak kabul ettiler. Yani kolaya kaçma olarak ve yani bunu yapan, kötülüğü yapanlar aslında olağanüstü bir baskı, kimde onlara kötülük yaptı, olağanüstü bir zorlama yok. Olağanüstü gerekmiyor ama aslında rahatlarını terk etmeme e, endişesiyle, rahatlarını kaybetme, sahibi olduklarını kaybetme endişesiyle haksızlığa sessiz kalıyorlar. Kötülüğe sessiz kalıyorlar.
Yani söz, kötülüğün sebeplerinden birisinde bu insandaki konformist eğilimlerin olduğu, konformist eğilimlerin olduğu e, konacağım.
Evet. Hı hı.
Hatta öğrenciler üzerine bir deney yapıyor şöyle. <laughs> İnsan, e, onun bir sözüdür. İnsanlar sürü canlılardır diyor. Sürü canlılar. İnsan birey e, bireysel olarak yaşamaya uygun e, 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 yaratılmamıştır. Hatta bununla ilgili son nörobilim araştırmaları ortaya çıkardı. <clears throat> İnsan beyni sosyal olarak onaylanmadığı zaman beyindeki tehlike devreleri harekete geçiyor.
Hmm.
Tehdit olarak. Sosyal olarak onaylanmadığı zaman, yani yalnız hissettiği zaman bir insan tehlike devreleri ortaya çıkıyor. O zaman uyum sağlamak için taviz vermeye başlıyor. Kötülükten görmemezlik yapıyor. Tabii sırf toplumsal onaya hayır dememek için.
Evet.
Böyle toplumsal onay beyindeki tehlike devresini seyrettiğin tehlikeye karşı cesaretli gösteremediği için uyum sağlama çabasında konforculuk var arka planda. Sahip olduklarını kaybetme e, korkusu var.
Hı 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 hı.
Yani bu korkuların etkisi, evet.
Aslında evet, normalde insanların birlikte hareket etmesinin bir mantığı var. Hayatta kalabilmek için, bir şeyleri başarabilmek için birey olarak başarılı olmak çok mümkün değil ama bu artık hayatta kalma kısmını aşıp bambaşka bir noktaya geldi o zaman yaşadığımız hayat.
Tabii. Konforu terk etmemek, konforu kaybetmemek için yapıyor.
Hı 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 hı.
Bunu zaten psikolojik savaşta öyledir. Bir insan böyle eli güç, güç elinde güç olan insanlar insanları manipüle etmek için ona verirler, verirler, verirler. Belli bir makama sahip bırakırlar.
Hı hı.
O makamı kaybetme korkusuyla onu köleleştirirler.
Hmm, evet.
Bu bir şeydir yani güç sahiplerinin uygulandığı bu yöntemdir. Psikolojik savaş yöntemi. Yani gönüllü, mecburen ona taviz vermiştir, hatalar yapmıştır. Onun için de, e, ikinci, üçüncü hataları yapmaya devam eder bunun arkasından. Bu insandaki uyum sağlama, yani insan beyni uyum sağlamaya göre programlanmış.
Hı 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 hı.
Yani insanlar sürü canlılar. Hani doğadaki sığırcık kuşları var ya, on binlerce sığırcık kuşu havada birbirine çarpmadan uçuyor.
Evet, evet.
Hayret ediyoruz nasıl oluyor diye. Ama onların beynin, beyni ona göre programlanmış. Onu diğer kartallar, vahşi kuşlar onları sürü halinde gördüğü zaman tek bir canlı gibi kabul ediyor, girmiyor. Ya, müdahale etmiyor onlara, korkuyor, kaçıyor.
Hı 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 hı.
Denizde de vardı balıkların sürü halinde hareket. İnsanda da o sürü tipi canlı. Yalnız kaldığı zaman insan kendi beyindeki tehlike devreleri devri e, harekete geçtiği için kişi korku yaşamaya başlıyor.
Evet.
Halbuki bir sistemin, bir anlamın parçası gibi hissederse bir insan, onaylandığını hissederse, yalnız hissetmezse güvende hissediyor kendisini. Asıl konfor orada.
Hı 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 hı.
Asıl konfor şeyde, bu diğeri şey e, kısa vadeli, yani algı şeyi, yani ilkel seviyede bir konfor. Ama akıllı insanın konforu nedir?
Hı hı.
E, Daha <clears throat> büyük fotoğrafı görerek konfor sağlaması. Yani insanlar da özellikle e, yabancı toplumlarda dışlanmış olmanın zorluklarını göstermek için şey yapıyor.
Evet.
Hannahu deney yapıyor. Mesela <clears throat> öğrencilere arasında bir deney yapacağız diyor.
Hı hı.
Şimdi iki tane öğrencisine önceden eğitiyor, diyor ki siz diyor şey dışarı çıkaracağız seni diyor. Ama geldikten sonra bütün arkadaşlarınla hemen sıcak ilişki kurmaya çalışacaksın diyor içeri girdikten sonra.
Hı hı.
İçeridekilere de diyor ki sen bu, bu iki arkadaşınızı dışarı çıkar, çıkar, çıktıktan diyor ki bu arkadaşlar geldikten sonra sakın onlarla konuşmayın diyor. Soğuk davranın.
Evet.
Reddedin onu diyor. Sonra o iki arkadaş içeri giriyor. Diğer arkadaşlar da ödevinin gereğini olarak onlara soğuk davranıyorlar. İlgilenmiyorlar. O iki arkadaş e, burada konuşmak istiyor. Ödev öyle. Diğerleri soğuk duruyor. Mesaj vermiyor. Suratlarını asıyorlar.
Hı hı.
on dakika bunlar deniyor. on dakika sonra diyor yeter, ödev bitti diyor.
Hı hı.
Şimdi ne hissettiniz? Bunu ne için yaptık diyor. Yani ne, ne hissettiniz diyor. Mesela o iki çocuk diyor ki ya çok korkunç hissettim kendimi. Çok dehşetli bir suç işlemiş gibi hissettim diyor. Çok huzursuz hissettim diyor.
Hı hı.
Diğer arkadaşlarına da diyor ki diğer, sınıftaki diğer kalanlara peki bu deneyi niye yaptık sizce diye soruyor onlara. Onun verdiği şey, çocukların verdiği genellikle cevap şöyle: işte bu yalnızlığın şeyini, kötülüğünü şey göstermek için, te, bu tehlikesini, zararını göstermek için yaptınız diyor. Ama şeyin, araştırmacının asıl o iki masum ev, öğrenciye kötü davranarak on dakika geçirtme, e, e, burada e, onlara bununla ilgili puan e, vermeyle ilgili vaadetteki asıl amacının, şimdi siz diyor o arkadaşınıza, iki tane arkadaşınıza kötü davranın ödevi verdim. İçinizden bir tanesi çıkıp da bu haksızlık hocam demediniz diyor mesela.
Aa, evet, evet.
Bak ama diyor bu, bu bunu bunu öğrenin diyor. Böyle bir durumda onların acı çektiğini, onu vermediğinizi söylemeniz gerekiyordu diyor. Diğer taraftan da böyle bir olayda sorgulamanız lazım her şeyi. Sorgulamayı öğretmek istiyor burada.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani bu, bu, bu böyle bir deney yapıyor ve sosyal deneydir bu. Yani bu nasıl asıl mesele yani uyum sağlamı ne kadar ve aslında insanların bir de şunu, uyum deneyi bu.
Evet.
E, aslında o hiç böyle bir zorlama yapmış. Zorlama yapmadan insanlar doğal ortamda uyum sağlamayı otomatik yaparlar.
Hı hı.
Yani bak siz aslında yapay bir şekilde birbirinizden uzaklaştırıldınız. Aslında doğal olanın vücudun, beynin otomatik yaptığı şey uyum sağlama becerisi.
Hı hı, hı hı.
Yani insanın en önemli beyindeki e, ve hani bu default modlar vardır ya, bir şeye baktığınız zaman varsayılan mod.
Evet, evet.
Varsayılan e, şifre şey var, varsayılan e, şifredir, dosyadır beyindeki. Varsayılan mod insanın uyum sağlaması hayata.
Hı hı.
Uyum sağlaması. Bu, bunun için bazı bilgi uçları lazım insana. Bilgi uçları ama normatif e, bilgi uçlarına da ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Başkalarına bakıyoruz hayatı öğrenmek için. Giriyoruz, başkalarına bakıyoruz. İnsan beyni otomatik, yani hiç öğrenmeden, eğitim yapmadan bir ilk çocuğu alıyorsun, sınıfa koyuyorsun. O kadar aynı, yani bu e, yabancı öğrencilerin bir arada olduğu sınıflar vardır.
Evet.
Yani hepsi İngilizce, Fransızca karışık konuşurlar. Öyle güzel anlaşırlar ki çocuklar.
Evet, şaşırtıcıdır, doğru.
Hiç kavga etmezler. Şaşırtıcı bir şekilde güzel anlaşırlar. Dillerini bilmediği halde oyun diliyle anlaşırlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve aslında onların içindeki uyum, yani beyinlerindeki yazılı uyum sağlamaya göre default mode oluş var beynimizde yaratılıştan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O, onu otomatik öğreniyoruz. Biz bu beynimizdeki uyum sağlama becerisini bozuyor modernizm şu anda. Konforculuk bunu bozdu. Yani insan empati var burada işte. Başkasının hakkı benim hakkım, uyum sağlamam lazım. Uyum sağlamaya lüzum yok. Mesela şöyle diyor, bizim şu anda yalnızlığın artı sebeplerinden birisi de yaşam koçları ve maalesef psikologlardır bir kısmı. Ne diyorlar? Sen önemlisin, boş ver eşini, boş ver partnerini, boş ver çocuğunu, boş ver aileyi.
Hı hı.
Aile, aile kutsal değil, sen kutsalsın diyorlar mesela. Ve bunu boşanma terapisti gibi çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani bir şey bir şeyde problemle karşılaştığın zaman birisiyle boş ver sen önemlisin, boş ver terk et git onu diyor.
Hı hı.
Ya halbuki onunla kötü niyetli birisi değilse ya ben onunla nasıl anlaşırıma kafa yormak lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nasıl anlaşırma? Yani bu ideal olan nasıl anlaşırıma kafa yormak gerek. Ayrıl git kolay.
Evet.
Ama o ayrıl gitin sonucunda yalnızlaşma, başka problemler çıkıyor. Sosyal olarak da öyle mesela. Ayrıl git, yapamıyorsak ayrılalım. Yapamıyorsak boşanalım. Yapamıyorsak Türkiye'yi bölelim mesela sosyal politik olarak düşündüğü zaman. Ya yapamıyor. Ya yapmak için çalışacağız. Ya biz biz bir bir arada yaşamak yaşamaya mahkumuz. Bunun yolunu bulacağız dememiz gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Evlilikte öyle. Yani evlilikte boşanma bunun için e, alternatif değildir, seçenek değildir, sonuçtur. Bütün yollar denedikten sonra olursa sonuçta kabul edersin ama bütün yollar denemek gerekiyor.
Hı hı. Emek, emek ve çaba değil mi?
Boşanmayı seçeneği yok. Tabii aynen öyle. Yani uyum için yani problem yaşanabilir. Zor insanlar vardır, toksik kişiler vardır. O kişilerle ve bu, uyum sağlamaya çalışmak insanı geliştirir bu.
Hı hı. Hı hı.
Yani o zora talip olmak gerekiyor. Uyum, nasıl uyum sağlarıma kafa yormak gerekiyor. Gemiyi terk edim, terk edelim tarzında yaklaşmak. Yani bu e, psikolojinin bir şeyi de bu. Yalnızlığı çünkü küresel olarak artmasının sebebi Ben bireyselliğin ben, ben merkezci gibi anlaşılması, bu konuda maalesef eski psikoloji ekollerinin bunu desteklemesi. Ama yeni psikoloji ekoller bunu desteklemiyor.
Hı hı.
İşte mindfulness çalışmalarıyla, üçüncü nesil psikoterapilerle şu anda böyle böyle durumlarda kişiyi yani aynı amaç için farklı mizaçtaki insanları benzer hareket şekliyle hareket ettirmek. Mesela evlilikte mizaçlarınız farklı ama nedir?
Evet.
Evliliğin geleceği için benzer bir şekilde birlikte çalışabilir. Aynı şirkettesiniz, mizaçlarınız uymuyor birbirine. Herkes benim gibi olmalı diye düşünmek burada şey, huzur kaçırıcı bir davranış.
Evet.
Halbuki o kişiyi olduğu gibi kabul edeceksin. Senin kendini de olduğu gibi kabul edeceksin. Ne ezeceksin, ne ezdireceksin ilişkide. Ama belli bir amaç için bir arada çalışacaksınız.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani bu, bu, bunu yaptığınız zaman yani aynı gemi gibi, gemi metaforu bu. Zaten gemi kelimesi ilginçtir bak. Arapçada geminin karşılığı sekine diye geçer.
Hı hı.
Sekine müsekkin kelimesinden geliyor. Teskin etmek. Teskin etmekten geliyor.
İlginç, evet.
Teskin etmek ne demek? Burada kişinin sakinleştirmek, sükun, sükunet vermek.
Evet.
Gemi, gemi tehlikeli bir denizde sığınacak liman gibi, gemide güvenli alanı, alanıdır.
Evet.
Bunun için insan yani sakinliği yakalayabilmesi için konforunu düşünen insanlar ben merkezci bir şekilde e, konforcu oluyorlar. Halbuki ideal konfor bulunduğu takımın konforuyla kendi konforu arasında dengeyi kurabilmektir kişinin.
Ama bazen de o konfor alanından çıkmak gerekir mi hocam? Öyle de bir durum var. Bu, bunun dengesini herhalde bulmak lazım.
Tabii ki zaten bireysel konfor düşününce konfor alanında daralıyor.
Hı hı.
Ama grupsal kontrol düşündüğün zaman, ailemin konforu, toplumun konforu, ülkenin konforu düşündüğün zaman kendi konfor alanından çıkmak zorundasın o zaman.
Hı hı.
Söylediğiniz çok doğru. Yani sadece bireysel konfor olarak anlaşılıyor. Bireysel konfor değil, grupsal konfor vardır. Çünkü insan yaratılış olarak bir şeysi varlık yani biraz önce söylediğim gibi onaylanmadığı zaman, yalnız kaldığı zaman beyinde tehlike devreleri harekete geçiyor.
Evet.
Kişi kaygı yükseliyor, depresif, mutsuz oluş oluyor kişiler. Onun için grup halinde veya bununla ilgili yapılmış bir sosyal deney var.
Hı hı.
Kısaca vaktimiz, e, süremizi bitirmeden onu da söyleyeyim.
Buyurun, buyurun hocam. Evet.
Tabii. Şimdi o deneyde şöyle adaya çocuklar, gençler koyuyorlar bir adaya.
Hı hı.
Hem bir, onlara adada e, ateş yakacaksınız. Üç ay herkes kendi de, deneyimine bize not alsın, aktarsın diyorlar. Üç ay sonra bakıyorlar kavga, şiddet o kadar çok ki. Ondan sonra başka, e, başka bir zaman yine e, Başka bir gruba şey yapıyorlar. Aynı adıya koyuyorlar. Orada bir ateş var. Bunu ateşi hepiniz yakacaksınız devamlı diyorlar. Ve herkes kendi gözlemini yazacak, deneyimlerini yazacak. Üç ay sonra yazıyorlar. Kavga ve şiddet olayı beş misli daha azalmış.
Hı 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 hı.
Yani bir amaç içinde beraber çalışınca uyum ihtiyacı hissediyor. Yani uyumun oluşması için de ortak amaç gerekiyor.
Evet.
Şu anda uyumsuzluğun sebebi amaçsızlık. Sadece bireysel amaçların var olması.
Hı hı.
Yani insanın yani bu zaten ya <clears throat> şeye karşı da konforculuğa karşı en çok tavsiye edilen şey kişinin e, bireysel e, e, bireysel fayda için değil, toplumsal faydayı da göz önüne almasını hedeflemesi.
Evet, evet, çok önemli.
Top, toplum güvende, o aile güvende olunca o da güvende oluyor. Kendi kendi güvende olunca, başkaları güvensiz olunca o da güvende olmuyor, rahat olmuyor.
Evet.
Bu, bu, bu şekilde özetleyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz, estağfurullah.
Ee, bugün de bize katıldığınız için. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz oldu.